Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle P U B G Mobile'de One Man Squad girdik. Toki'leri atlayalım, ikinci Toki katliamı yapalım bakalım hadi. Nasıl geçecek? bin dört yüz, bin üç yüz. Bir like atıp abone olursanız ben de atlarken çok teşekkür ederim. Çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. Bekleyin çocuğum, sırayla gelin. Sıra sıra bekleyin. Yavaş yavaş. Çatışmayın öyle, çatışmayın, çatışmayın. Hemen altı. Evet. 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 Al. Görevimiz var, onu yaparız. Nereye geliyorsun öyle? Tamam. Bu binaya girelim. Kimse atlamadı mı Toki'ye? Allah.
Kime sıkıyor? Şunu bitireyim mi? Nereye gitti lan? Lan nereye gitti lan? Oğlum <laughs> vurduğum adam nereye gitti? Şaka gibi ya. Adamı göremiyorum. Göremiyorum. He. O vurduğum adam nereye gitti ya? Abi cidden adam kayboldu ya. Hadi bir sürüneyim bakayım orada mı? Ha, öldü. üç kim oldu? Nerede öldü? Öyle vallahi ya. Adam neyse. Aşağıda. Kişiler galiba.
Şu botları vururken ben onu vuracağım. Çatıda mı lan? Biri daha var galiba. Öyle bota sıkarsan botu yeme derim sana. Ben de sıkardım bota. Ha, onu vurdu, onu vurdu. Tamam. Bir kişi daha var mı acaba? Öyle. İkinci toki katliamı da gerçekleşmiş bulunmakta arkadaşlar. Teşekkür ederim. Var olun, sağ olun. At lan tam üstüme drop. At, at. Aa, vallahi attı lan. Abi bak ben ne desem P U B G onu yapıyor ya. Vallahi bak. Görüntü alayım. Bir A W M çıksın onun içinden. Hadi bakayım. Gelen olur mu? Bilemem. Hızlıca. Aha. Ay vallahi bak. Artık bu bir işaret olamaz yani. Hep ne desem çıkıyor ya. Ulan korktum ya. Şimdi ya.
Tam, tam da ortadayım ha. Her yerden gelebilirler. Burada bir buz basayım da. Basılmaz ki. Dur lan, bu tanklar çalışıyor mu? Yok mu bir tank sürmemiz? Aha. Aha. Drop'a gitti. Aha. Dolu. Aha. Arabanın içinde biri mi var? Evet, sessiz sessiz. Biraz tehlikeli bir hareket yaptık ama. Aha. Motorla nereye geldi lan o adam? Ondan.
İki de gitti. Peki nerede acaba? Aşağıdan gideyim aşağı. Ayak sesi var. Sen de git. Aha gördüm. Ben de yallah evine. Ben kime sıkıyorum oğlum? Bayağı vurduk. Şu tepemizde var ya, aşağıda kalmıyor. Şimdi motorla gelen. Bu motorla gelen kesin ya. Bu eve girelim. Lan bir rahat bırakın ya. Arkadaş sakin. Acil can basmam lazım. on kişi kaldı. Hadi bakayım beşini alırsak maç bizimdir. Alamasak da güzel aksiyon döndü ya. Güzel. Sanki biraz hızlı oynamaya başladım ha. Ne diyorsunuz? Bir yorumlarda belirtin bakayım. Biraz daha iyi oynuyorum sanki.
Hmm, eve gidiyor. Arkada çatışan var. Bak dejavu oldum ha. Sanki bu anı yaşadığım gibi bak birinci olacağım. Kesin abi ya. Burada bir yan basalım. Sarı. Burada adam var. Tepeye çıkayım ben. Kayanın arkasında mısın? Oha adam orada. Sen bir yat. Tam biri aşağıda. Arkamızda adam olmadığından emin olalım mı? Aha. Evet. Tık. Evet arkadaşlar. Beğendiyseniz like atıp yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. İyi günler. Görüşmek üzere.